Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına, sabah mesajlarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, yine yeniden sizler için e, sabah mesajlarını vermek üzere karşınızdayım. Bugün evrenden işaretler e, destemi kullanacağım ve bu desteden her bir burç için üç tane kart seçeceğim. Bakalım size evrenden ne işaretler gelecek, ne mesajlar gelecek. Bu arada beni yeni izleyen arkadaşlarım varsa hepinize hoş geldiniz diyorum. İyi ki geldiniz. Evet. Öncelikle tüm burçlara en doğru rehberliği vermek istiyorum. Herkes ihtiyacıyla buluşsun diyorum. Ve koçlarla başlıyoruz. Sevgili koç arkadaşlarım, bakalım size nasıl mesajlar gelecek? Hep birlikte görelim. Koç burcu. Sevgili koçlara niyet ediyorum. Evet. Koçların ihtiyacı olan mesajlar. Şu da gelmek istedi şöyle. Bir de buradan seçelim. Evet. Üç mesajımızı aldık. Bakalım neler var. Meditasyon öneriliyor bakın size. Sevgili koçlar, meditasyon yap diyor. Size iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü e, koçların bazı zamanlar biraz sakinleşmeye ihtiyacı olabilir bir ateş elementi olarak. O yüzden biraz sakin enerjilere inmeniz sanki güzel olur. Bakalım ne yazıyormuş altta. Meditasyon ve enerji çalışmaları yapmak sana çok iyi gelecek dedi sevgili, sevgili koçlar. Gerçekten de e, belki denemeyen arkadaşlarım vardır ama bir kez deneyin. Güzel bir içgörü kazanırsınız ve daha sakinleşirsiniz sevgili koçlar. O yüzden meditasyon gerçekten çok değerli. Güzel mesaj. Ve olasılıklar dedi. Yani hayatında bütün olasılıkları değerlendir diyor. Tek bir olasılıkta kalma, tüm olasılıklara kulak ver. Başka olasılıkların da var olduğunu bilmelisin diyor bakın sevgili koçlar. Evet. Bakalım üçüncü mesajımız neymiş? Direnç dedi bakın. Bir şeylere direnç mi gösteriyorsunuz acaba? Evet, diyor ki istemediğin bir şeyi yapmak zorunda değilsin. Evet, bazen de istemediğimiz şeyleri, özellikle bize dayatılan şeyleri gerçekten de yapmak zorunda değiliz. Güzel bir mesaj. Hani bazen mecbur hissediyoruz. Hayır diyemiyoruz. O yüzden e, gerçekten de güzel bir mesaj verdi sevgili koçlara. Evet, boğalardayız. Sevgili boğa arkadaşlarım, bakalım sizlere ne mesajlar gelecek. Boğalara gelmesi gereken mesajlar.
Evet, üç kartımızla bakıyoruz bugün desteden. Aa, çark kartı çıktı bakın. Diyor ki, merak etme, her şey olması gerektiği gibi oluyor. Yani hayatınızda şu anda ne oluyorsa eğrisiyle doğrusuyla bu sizin hayrınıza arkadaşlar. Bunu lütfen göz ardı etmeyin. Ne oluyorsa ona karşı koymayın, direnç göstermeyin. Çünkü her şey olması gerektiği gibi. Aa, ikinci mesajda bakın güzellik kartı çıktı. Evet, çok güzel. Özellikle böyle hanımefendiler için. Güzelliğin ve zarafetinle gurur duymalısın diyor. Evet, kendine önem ver diyor. Kendini sev diyor. Bakın bazen kendimize önem vermeyi, sevmeyi ve şımartmayı unutuyoruz arkadaşlar. Sanki bunun için çıkmış bu kart. Evet, güzellik kartıyla güzelliğin ve zarafetinle gurur duy, kendini sev diyor. Evet, üçüncü mesajla bakın ilahi plan dedi. Her şey için doğru zaman olduğunu bil. Yani şu anda, şu anda neyle ilgileniyorsanız, neyle alakalı bir adım atmak istiyorsanız ilahi plan zaten devrede. O yüzden şu anda sizin için doğru bir zaman. Ee, isteklerinizle, yapmak istediğiniz şeylerle alakalı. Evet, İkizler Burcu. Sevgili ikizlere bakalım ne mesajlar geliyor. Evet, evrenden işaretler bakalım size ne söyleyecek. Aa, çok güzel, değişim dedi bakın. Diyor ki değişime hazır ol, her şey çok farklı olacak. Evet, burada bakın iki tane yüz var, görüyor musunuz? Yani sanki biraz hüzünlü, sanki biraz böyle sıkıntılı yüzden daha iyiye doğru gidiyor sanki bakın. Evet, güzel değişim dönüşüm enerjileri sizi bekliyor. Değişime hazır olun ikizler. Ve inanç kartı çıktı ikinci kartınızda. Kendine inan ve yolundan ayrılma diyor bakın. Evet, kendinize inanın, o istekleriniz doğrultusunda adım atma ve yolunda devam et diyor. Aa, evet, şükür. Evet, şükür kartı en sevdiğim kartlardan biri. Şükür enerjisi, çünkü şükrettikçe çoğalan bir enerjidir arkadaşlar. Okuyalım. Şükret, minnettarlığını dile getir. Evet, zaman zaman arada şükredin lütfen, minnettarlığınızı dile getirin. Çünkü bazen unutuyoruz hayatın içinde bir şeylere şükretmekten. Ama şükür enerjisi gerçekten de hatırlanması gereken bir enerji. Çok güzel mesaj.
Evet, yengeçlerdeyiz. Sevgili yengeç arkadaşlarım, bakalım bugün size ne mesajlar gelecek? Evet, yükselen ve ay burçlarınıza da bakın arkadaşlar. Yengeç burcu. Bir de buradan alalım. Evet. Pozitif enerji dedi. Ne kadar güzel bir kart, bakar mısınız? Harika. Nilüfer çiçekleri var. E, lotus çiçeği de deniyor. Evet, şunları da açalım. Oo, çok güzel. Evet, yengeçler, pozitif enerji. Evet, sanki böyle enerjiniz yükseliyor bakın. Diyor ki pozitif ol, her kötülüğün içinde bir iyilik vardır. Her zaman için pozitif ol. Biz zaten dualite dünyasında yaşadığımız için hani iyi, iyi ve kötü diye aslında bir şey yok arkadaşlar. Her şey olması gerektiği gibi. Enerjinizi yüksek tutarsanız gerçekten de çok iyi olacak. Her zaman pozitif ol diyor bakın. Evet, bu görsele bayıldım. Ve harekete geçme zamanı sanki yengeçler. Evet, ok yaydan çıkıyor. Diyor ki harekete geçme zamanı, acele et diyor. Evet, sanki biraz daha bir şeyleri, bir şeylerle alakalı, isteklerinizle alakalı hemen harekete geçmeniz gerekiyor yengeçler. Ve yine güzel bir kart bakın. Farkındalık kartı çıktı yengeçlere. Çok güzel spiritüel kartlar. Evet. Farkındalığın sana yol gösteriyor diyor. Evet, sanki daha da böyle farkındalıklı bir e, yola doğru gidiyorsunuz sevgili yengeçler. Yani farkındalıklığınız e, gelişiyor. Evet, farkındalıklığın, farkındalığın pardon sana yol gösteriyor dedi. Hislerini dinle diyor. Evet. Aslan Burcu, bakalım aslanlara ne geliyor? Aslanların alması gereken üç mesaj nedir? Aslan Burcu. Odaklanma dedi birinci kartınız. İsteklerini gözden geçir diyor. Yani şu anda ne yapmak istiyorsun? İyice karar ver, bak, düşün ve ondan sonra ona odaklan diyor. Şu anda hayatınıza neyi geçirmek istiyorsanız tam da onlara fokuslanma ve odaklanma zamanı. Aa, cesaret. Evet. Aslan burcuna aslan çıktı. <laughs> Evet, çok güzel oldu. Ee, doğru bir kart seçmişim gerçekten de. Evet, cesur ol ve mücadele et diyor. Zaten aslanlar da genel olarak e, Cesurdur, e, harekete hazırdır, mücadeleye hazırdır. O yüzden tam da bakın sizin kartınız çıktı. Evet, cesaret. Biraz cesaret. Eğer şu anda bir şeylerle alakalı cesaretiniz kırıldıysa tekrar ayağa kalkma zamanı. Odaklan, cesaret et diyor bakın. Ve yardım dedi. Yardım isteyebilirsin, çekinme dedi. Evet, tabii zaman zaman bazen hani yardım etmekten, pardon yardım almaktan böyle çekiniyoruz. Aslında yardım almak çok değerli sevdiklerimizden özellikle. O yüzden neden olmasın? Yani cesaretli biri de yardım alabilir. Odaklan, cesaret et ve yardım al diyor bakın. Evet, Başak Burcu. Sevgili Başaklar için gelmesi gereken mesaj. Evet. Bu da gelmek istedi. Şöyle çıktı. Buradan da alalım. Üç mesajımızı aldık. İnanç dedi, odaklanma dedi. Biraz önce e, Aslan Burcu'na da odaklanma çıktı. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakın arkadaşlar. Ve aile dedi. Evet. Birinci kartınız inanç kartı diyor ki size kendine inan, yolundan ayrılma. Evet, ne yapıyorsanız arkadaşlar o yolunuzda ilerleyin inançla. O yolunuzdan ayrılmayın ve odaklan dedi. İsteklerini gözden geçir ve odaklan diyor bakın. Şu anda neye fokuslanıyorsanız, neyi istiyorsanız gerçekten de e, biraz e, odaklanma zamanı. Ama bir şeyleri de gözden geçirmeyi ihmal etmeyin. Gerçi siz bir başak olarak ihmal etmezsiniz çünkü ayrıntılara da çok önem verirsiniz. Burada da küçük bir hatırlatma yapmış. İnancını koru, odaklan ve aile kartı çıktı son kartınızda. Aile bağlarını ve atalarını gözden geçir. Şu anda karmik durumlar yaşıyorsanız atalardan gelen durumlarla alakalı olabilir. Bunlar için bağ kesme çalışmaları yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burada aile bağlarını ve atalarını gözden geçir diyor. Hem anne baba olabilir ya da geçmiş dönemlerden ee, burada bir karmik durum olabilir. Hani e, sürekli hep aynı şeyi yaşıyorsanız hayatınızda ya aileyle alakalı, anne babayla alakalı ya da atalarla alakalı biraz böyle e, o kısır döngüleri olabilir, farklı durumlar olabilir. Onları biraz gözden geçirmek, onlardan özgürleşmek, bağ kesme çalışmaları yapmak değerli olacak. Evet, terazilerdeyiz. Bakalım terazi arkadaşlarım için kartlarımız neler söyleyecek. Terazi burcu.
Üç mesajımızı alıyoruz. Bakalım neler geliyor size teraziler. İnziva dedi. Evet, şöyle üçünü de açalım. Tavsiye dedi. Ve aile dedi. Evet, inzivayla sanki böyle biraz içinize dönme zamanı. İçine dön ve enerjiyi takip et. Yani içine dön, bir bak. İçin ne söylüyor? O içindeki enerjiler sana neyi söylüyor? Neyi anlatmaya çalışıyor? Biraz sessiz kalma, biraz e, kendi kendinize inzivaya çekilme, meditasyonla da tabii bunu destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, içine dön, kendine dön, ne istiyorsun diyor. E, ikinci kartınız tavsiye kartı çıktı. Biraz yanlış yaptığınız bir şey var sanki. E, bugün bu zaman diliminde ona dikkat edin. Çünkü diyor ki yanlış yoldasın, tavsiyelere uy diyor. Hani sizi uyaran biri varsa hayatınızda, bir şeylerle alakalı, tabii güvendiğiniz, sevdiğiniz insanlardan bahsediyorum. Biraz onların tavsiyesine uymanız değerli olacak. Hani sizi uyarıyorsa özellikle, yanlış yolda olduğunuzu söylüyorsa biraz, biraz lütfen kulak verin teraziler. Ve aile kartı çıktı. Aile bağlarını ve atalarını gözden geçir. Yani burada sürekli karmik durumlar varsa hayatınızda, örneğin sürekli bir kısır döngü varsa, sürekli ilişkilerde sıkıntı yaşıyorsanız, örnek veriyorum sadece, aileyle alakalı ya anne babayla alakalı ya da atalardan gelen geçmiş e, karmik durumlar da olabilir. Bunlara dikkat edin ve bunları bağ kesme çalışmaları yaparak e, şifalandırabilirsiniz ya da olumlamalar olabilir. E, o da işe yarayabilir. Biraz sanki e, aileyle alakalı e, burada atalardan gelen biraz karmik durumları iyileştirmek gerekiyor. Evet. Akrep Burcu. Akrep arkadaşlarım için bakalım gelmesi gereken mesajlar nedir? Akrep. Evet. Bakalım neler var. Aa, aile kartı üç kere çıktı. Ne kadar çok çıktı. Demek ki herkeste böyle bir aile bağlarıyla alakalı sıkıntılar var. Evet arkadaşlar. Aile kartı diyor ki size, aile bağlarını ve atalarını gözden geçir. Yani e, biraz karmik durumlar varsa hayatınızda, hep aynı şeyleri yaşıyorsanız, hep aynı döngülerin içerisindeyseniz, biraz bağ kesme çalışmaları yapmak, olumlama çalışmaları yapmak değerli. Ya da anne ve babayla alakalı biraz böyle sıkıntılar ve sorunlar varsa onları düzeltmenin tam da zamanı. Çünkü o yüzden biraz karmik enerji, karmik e, sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Aynı zamanda bakın sizin için büyük bir değişim ve dönüşüm enerjileri var. Değişim kartı çıktı.
Değişime hazır ol, her şey çok farklı olacak. Evet, şimdiki zamandan, e, yani şu zamandan sonra, e, şimdiden sonra her şey çok değişik olacak. Çok güzel değişim dönüşüm enerjilerine hazırlamanız gerekiyor kendinizi. Ama değişim her zaman güzeldir arkadaşlar. Yeni enerjilerle gelir ve inziva dedi. Biraz içinize dönme, içinize çekilme, biraz meditasyon yapmak sanki iyi olacak. İçine dön ve enerjiyi takip et. Yani enerjiyi takip et dediği içinize dönüp içinize bakıp ben ne istiyorum, İçimdeki ses bana ne demek istiyor, bunu öğrenmek aslında. Biraz sakin olmak, biraz kendi kendinizde olmak sanki size yarayacak. Evet, Yay burcundayız. Sevgili yaylar için bakalım kartlar <clears throat> neler söyleyecek Yay burcu. Evet. Bakalım sabır geldi. Ya sabır. <laughs> İnziva ve enerji, güzel kartlar. Evet. Sabır kartı diyor ki bakın, yavaşla ve sabret, zaman lehine işliyor. Evet, yani şu zaman diliminde biraz bir şeylerle alakalı acele etmek yerine biraz sabretmeniz gerekiyor. Çünkü sabrederseniz gerçekten de sizin lehinize olacak. Ve ardından da inziva kartı çıktı. Ee, içine dön ve enerjiyi takip et diyor. Şu anda biraz da içinize dönme zamanı sizin için. Bir içgörü kazanma. Tabii bu arada meditasyon da yapabilirsiniz inziva halindeyken. Biraz yalnız kal, biraz kendine dön. Ee, ruhunun gerçek arzusu ne diyor bakın. Biraz yalnız kalma ihtiyacı var sanki olmalı yaylarda. Evet ve e, bu inzivada kalarak sanki bakın enerjinizi yükselteceksiniz. Enerji kartı çıktı. Enerjini yükseltecek aktiviteler yap diyor bakın. Evet, tabii inziva ve özellikle meditasyon da e, sizi yukarıya çıkarır, yani enerjinizi yükseltir. Çok da güzel çıktı bakın. İnzivadayken o içgörülerinizde yaptığınız meditasyonlarla sanki daha da güçlü olacaksınız. Evet. Devam ediyoruz. Oğlaklardayız. Bakalım oğlak arkadaşlarım için kartlarımız neler söyleyecek. Evet sevgili oğlaklar. Kartlarınızı seçelim bakalım Oğlak Burcu.
Evet, bugün evrenden işaretler kartlarıyla rehberlik veriyorum. Yalnızlık dedi sevgili oğlaklar, inziva dedi ve affet dedi. Evet, sanki böyle yalnızlık kartıyla biraz yalnız kalmaya mı ihtiyacınız var bu dönemde? Tabii hepimiz için olabilir yalnız kalmak. Bazen ihtiyaç duyuyoruz. Diyor ki bakın, biraz yalnız kalmaya ve dinlenmeye ihtiyacın var diyor. Evet sevgili oğlaklar, belki çok yoruldunuz, çok çabaladınız. Belki iş güçle alakalı ya da hayatınızdaki farklı durumlar da olabilir. Biraz dinlenme zamanı. Bakın ikinci kart da inziva çıktı. Bu da içe dönmedir. Yani birbirine çok yakın enerjiler bakın. Yalnızlıktan sonra da inziva kartı diyor ki içine dön ve enerjiyi takip et. Yani şu anda ne istiyorsun? Ee, ruhunun e, isteğine, içine dön, ruhunu dinle, kalbini dinle, kendini dinle diyor. Bakın içine dön ve enerjiyi takip et. Evet, iki kartta demek ki e, bu ara özellikle bugün siz oğlak arkadaşlarım biraz yalnız kalma ihtiyacı, biraz inziva ihtiyacı sanki size iyi gelecek arkadaşlar. Evet, bazen öyle oluyor. Ve affet diyor bakın üçüncü kartınızda. Artık bir şeyleri sanki affetmenin zamanı gelmiş. Seni üzen her ne ise affet ve hayatından çıkar. Evet, en doğrusu bu. Ee, o enerjiyi üzerinizde taşımaktansa e, affet gitsin diyor. Yani affet ve hayatından çıkart. Bir daha düşünme. Artık onunla bağlarını kes. Bakın burada affetmemek insanları bir... E, burada zincirler var görüyorsunuz. Hani kendinizi zincirlenmiş hissediyorsunuz. Ama kendinizi affettiğinizde bakın buradaki zincirler özgürlüğe, bakın kuşlar var, özgürlüğe dönüşüyor. O yüzden bir şeyleri affedemiyorsanız artık onları affetmenin zamanı sevgili oğlaklar. Evet, devam edelim. Kovalardayız. Sevgili kova arkadaşlarım için bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Kova burcu. Evet, üç kartımızı seçtik. Kovalara ne mesaj geliyor? O işaretler, cesaret ve bereket. Süper kartlar çıktı arkadaşlar, sevgili kovalar. İşaretler ne diyor bakalım? İşaretleri takip et, yolunu bulacaksın. Evet, evren bize e, zaman zaman işaretler yolluyor. Bunu rüyalarla da yapabiliyor ya da e, mesela yanınızdan geçen biri de size bir işaret verebilir. Öyle bir cümle söyler ki aradığınız şey odur. Ya da bir film repliği vardır. O filmde öyle bir cümle duyarsınız ki gerçekten de sorularınızın cevabıdır. O yüzden işaretler her yerde, lütfen dikkat edin. Ve cesaret dedi bakın.
Cesur ol ve mücadele et diyor. Yani şu anda şu zaman diliminde cesaretinizi toplayarak artık mücadele ve adım atma zamanı sizler için. Ve bolluk bereket dedi. Çok güzel. Evet, bereket kartıyla da bolluk ve bereket enerjisini kabul et dedi. Evet, alın ve kabul edin. Üç kart da çok güzel çıktı gerçekten. Evet, balık arkadaşlarım için bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Balık burcu. Evet, sevgili balıklar. Evet. Öz değer dedi, sabır dedi ve mucize dedi. Çok güzel. Öz değer kartı bakalım ne diyor size. Kendini önemse, her şeyden değerlisin. Evet, hiç unutmayın ki siz kendinizi önemsemedikçe hiç kimse sizi önemsemez. O yüzden kendinize önem vermeniz çok değerli. Öz değerini koru diyor bakın burada. Çünkü her şeyden gerçekten sen her şeyden değerlisin diyor. Ve sabır kartı çıktı. Sabır kartı ne diyormuş bakalım. Yavaşla ve sabret, zaman lehine işliyor. Aceleci davranma, her şey olması gerektiği gibi zaman seninle, senin lehine işliyor dedi. Çok güzel. Ve mucize kartı çıktı. Evet. Mucize kartı da diyor ki mucizelerle dolu bir döneme giriyorsun. Umarım öyle de olur sevgili balıklar. Evet, mucizeler sizinle olsun. Alın, kabul edin. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizler için bir yol ve bir ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.